Hunca Life Bioten Body Fit serisi ile tanışın. Hunca Life Bioten Body Fit inceltici krem, yağ yakımına yardımcı olduğu bilinen L-karnitin içerikli formülizasyonuyla cildin kolajen yapısının yenilenmesini ve güçlenmesini amaçlar. İçeriğindeki kafein kompleksli yağ birikimini bariyer oluşturarak önler. Düzenli kullanımında çizgilerin ve kırışıklıkların görünümünü azaltarak pürüzsüz ve fit görünümü hedefler. Derideki kan dolaşımını arttırarak vücuttaki yağların yakılmasına ve daha düzgün bir silüete kavuşmanıza yardımcı olur. Cildin üst katmanlarında ısınma etkisi yaparak yağ kütlelerinin yumuşamasını ve diğer maddelerle beraber vücuttan atılmasını sağlar. Ceviz büyüklüğündeki ürünü masaj yaparak cildinize yediriniz. Masajın basen, kalça, bel ve karın bölgesi gibi sonuç alınmak istenen bölgeye aşağıdan yukarıya doğru yapılması tavsiye edilir. İhtiyaç duydukça tekrarlayınız. Giysilerinizde leke bırakmaması için ürünün tamamen cildiniz tarafından emilmesini bekleyiniz. Hunca Life Bioten Body Fit Antiselülit Krem, kan dolaşımını hızlandırır, çatlak görünümünü hafifletir, vücuttaki birikmiş yağları parçalayarak vücut dokusunun sıkılaşmasına yardımcı olur, canlandırıcı, zayıflatıcı, nemlendirici ve elastikiyet verici etkileri bulunmaktadır. İçerisinde doğal kahve ve klorojenik asit içeren yeşil kahve ekstratı, yeşil çay ve aslan pençesi bulunmaktadır. Araştırmalara göre klorojenik asitin visseral yağ birikimini engellediği, antiinflamatuar ve kardiyovasküler koruyucu özelliklere sahip olduğu bilinmektedir. Doğal kahve ekstratı, kırışıklıkların düzeltilmesini desteklerken, yeşil kahve cildin sıkılığının ve esnekliğinin korunmasına yardımcı olur. Halk dilinde aslan pençesi olarak bilinen Alchemilla vulgaris, yağ yakımını hızlandırır. Sıkılaştırıcı etki yaparak vücudunuzun forma girmesine yardımcı olur ve cildin sağlıklı nem dengesini destekler. Yeşil çay, kan dolaşımını hızlandırarak kırışıklıkların ve sarkmanın görünümünü azaltır. Yaşlanmanın bazı görsel belirtilerinin gelişimini yavaşlatmaya yardımcı olur. Deri yenilenmesini destekleyerek cildin pürüzsüzleşmesine ve yağ yakımını hızlandırmaya yardımcı olur. Düzenli kullanımında pürüzsüz ve fit görünümü hedefler. Yatağa girmeden önce alınan sıcak bir duş ve selülitli bölgelere yaptığınız kısa bir masajdan sonra selülit kreminizi kullanın. Masaj yapmanız kan dolaşımınızı hızlandıracak ve cilt gözeneklerini açacaktır. Bu sayede kremin daha iyi nüfuz etmesini sağlayabilirsiniz. Hunca Life Bioten Body Fit Vücut Bakım Yağı, içeriğinde bulunan tatlı bademle kan dolaşımını arttırır, buğday yağı ile kolajen inşasına yardımcı olur. A, E vitaminleriyle pürüzsüz bir cilt hedefler. Mısır tohumuyla antioksidan görevi görür, avokado özüyle çatlak görünümünü azaltmayı destekler, proteinler ve güçlü antioksidanlar sayesinde cilde ihtiyacı olan nemi sağlamaya yardımcıdır.
Transepidermal su kaybını önleyerek cildin doğal nem içeriğini arttırmaya yardımcı olur. Ciltteki kilo değişimiyle oluşan kusurlu, kuru görünümü pürüzsüz ipeksi görünümle değiştirmeyi hedefler. Çatlak oluşumuna eğimli bacaklar, göğüs, kalça ve karın bölgesine günde 2 veya 3 kere yağ kendini çekene kadar nazikçe masaj yaparak uygulayınız. Uygulamaya tamamen emilene kadar devam ediniz. Hunca Life Bioten Body Fit'le daha canlı, daha pürüzsüz bir cilt mümkün.